Haydi Ediz. Hakkını ver. Evet. Kenara toparlansın. Güzel. Gönder. Gönder, evet. Evet, aferin sonuna kadar. Top oyunda olduğu sürece pozisyona devam et. Sonlansın. Evet, bırak onu toparlansın. Güzel. Şimdi o nasıl atış Ediz? O nasıl atış? Gel. Evet, iyi. Orayı bak düzgün at. Düzgün bana da gelecek, sana da gelecek. Al pozisyonu Ediz. Evet, güzel. Toparlansın. Evet. Gel. Geri yattın Ediz. Geri yattın Ediz. Geri gittin zaten.
Yumurtacı Ediz.
Bak, bunun çıkması lazım. Avantajı yakalamışsın. Köşeyi bulmuşsun. Geri yat, geri yattığın için yedin onu. Bekle. Güzel. Kalk. Aferin. Kalk bir daha. Kalk. Evet, aferin.
Instagram.
Güzel. Yakın bak, burada her pozisyonu çalışıyoruz.
Hadi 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 hadi.
Evet Ediz, hadi Ediz, hadi Ediz. Kaçırma, kaçırma, hakkını ver. Yürü. Kaç, kaç, kaç. Evet, aferin. Evet, var mı bir tane daha? Al son. Al pozisyonu, al pozisyonunu. Evet, hakkını ver, evet, haydi. Bırak. Oradaki atışı da iyi yap ya. Heh, gel.
Hadi be.
Böyle bu çıksa
Hadi be. Kahroldu adam burada ya.
çok iyi pozisyon aslında. Hareketli yakın, terse giden en zor pozisyonlar.
Ediz.